on dokuzuncu yüzyılın o eşsiz İstanbul'unda, Ramazan ayının ruhu her köşeyi sarıp şehre bambaşka bir hava katmıştı. Güneş, boğazın suları üzerinde altın sarısı ışıklarını cömertçe saçarken, Topkapı Sarayı'nın silüeti, geçmişin ihtişamlı gölgelerini bugüne taşıyordu. Sabahın erken saatlerinden itibaren, kadim şehrin ruhuna orucun getirdiği o özel sabır ve beklenti sinmişti. Her adımda hissedilen telaş, iftar vaktine yaklaşmanın getirdiği tatlı bir heyecanla karışıyor. Şehir adeta nefesini tutmuş gibi bekliyordu. Sokaklar, normalde de canlı olan İstanbul'un o eşsiz enerjisiyle doluydu. Ancak Ramazan'da bu enerji farklı bir boyut kazanıyordu. Esnafın tezgahları, mis gibi hurma kokularıyla, taze pide fırınlarından yükselen buğulu dumanlarla doluydu. Her dükkanın önünde, iftar için hazırlanan yiyeceklerin cezbedici kokuları havada asılı kalıyordu.
Kapalı çarşının derinliklerinden yankılanan sesler, yeni bir günün sonuna yaklaşıldığının habercisiydi adeta, çekiç sesleri, satıcıların bağırışları, pazarlık edenlerin fısıltıları. Hepsi, Ramazan'ın o kendine özgü sessizliğine tezat, canlı bir senfoni oluşturuyordu. Çocuklar, sokak aralarında saklambaç oynarken, yaşlılar cami avlularında sohbet ediyordu. Şehrin her köşesinden yayılan bu huzurlu bekleyiş, aynı zamanda gizemli bir merakı da beraberinde getiriyordu. Gün, ağır ağır batıya doğru eğilirken, boğazdan esen ılık rüzgar, oruçluların yüzünü okşuyor, sabırlarını sınarken bir yandan da iftarın o eşsiz tadının hayalini kurduruyordu. Tophane Meydanı, bu Ramazan manzarasına açılan geniş bir pencere gibiydi. İstanbul'un denizle buluştuğu bu özel noktada, şehirde her dilden, her dinden insan bir araya geliyordu. İşte tam bu noktada, Hollanda'dan yola çıkıp denizlerin ötesinden gelmiş olan tüccar Van Mitten, kalabalığın arasında bir an önce kaybolmak ister gibi adımlarını hızlandırıyordu.
Gür sesi ve kaba saba görünüşüne tezat, içindeki ince ruhunu saklayan uşağı Bruno ve genç yaşının getirdiği merakla etrafa bakınan delikanlı Arthur da peşindeydi. Van Mitten, Rotterdam'ın sisli limanlarından yelken açarak, dostu Isaac'ı ziyaret etmek için bu diyara ayak basmıştı. Ama buradaki kutsal atmosfer, Ramazan'ın oruçla sınanan zorlukları, Van Mitten'in sabırsız karakteriyle birleşince, içindeki huzursuzluk katlanarak artıyordu. Açlık ve susuzluk, bu deneyimli tüccarı bile tahammül sınırlarının eşiğine getirmişti. Van Mitten, elini midesine götürerek, gurultuları bastırma umuduyla hafifçe ovuşturdu. Gözleri, her adımda karşılaştığı kapalı dükkanlara takılıyordu. "Yahu, bu şehirde yemek yemeden ne kadar dolaşacağız?" diye sızlandı sesi, meydanın uğultusunda kaybolup gitmeden önce. Etrafındaki her şey, onun için bir sınama gibiydi. Sabah yediğimiz o kuru ekmekle kaldık, neredeyse akşam olacak.
Güneş tepeden indi, peki ne zaman inecek o mideye bir şeyler?
Van Mitten'in sesi, kendi kulaklarına bile şaşkınlık veriyordu, oysa o, iş hayatında her zaman soğukkanlılığıyla bilinen, kararlarından şaşmayan bir adamdı. Ama işte İstanbul'un Ramazan'ı, onu bile alıştığı düzenin dışına çıkarmıştı. Sabırsızlığı, Hollanda'nın düzenli ve planlı ticaret hayatından çok farklı olan bu kaotik ama büyüleyici şehirde daha da belirginleşiyordu. Her şey bir bekleyişten ibaretti ve bu bekleyiş Van Mitten için işkence gibiydi. Bruno, efendisinin yüzündeki gerginliği fark ederek, sakinleştirmeye çalıştı. Adımları ağırlaştı, sanki zamanı yavaşlatmak ister gibiydi. "Biraz sabretmeli efendim," dedi yumuşak bir sesle. "Az önce konuştuğumuz o Türk beyefendisinin dediği gibi, güneş boğazın sularında battığında iftar vakti gelecek. O zaman, emin olun, karnınızı tıka basa doyurursunuz. İstanbul'da, Ramazan ayında iftar sofraları bir şölen gibidir, görmelisiniz."
Bruno'nun sesi, tecrübenin getirdiği bir bilgeliği taşıyordu. O, Van Mitten'in aksine, geldiği her yere uyum sağlamayı bilen, gözlemci bir ruha sahipti. O an, bir seyyah gibi etrafındaki her detayı hafızasına kazıyordu, minarelerden yankılanan ezan seslerini, sokak satıcılarının seslerini, insanların yüzlerindeki o yorgun ama umutlu ifadeleri. Bruno, Ramazan'ın bu eşsiz atmosferini anlamaya çalışıyor, efendisinin aksine, bu deneyimden keyif almaya bile başlıyordu. Genç Arthur ise, açlığın getirdiği ani bir öfkeyle patladı. Yüzü solmuş, gözleri halsizlikten kapanır gibi olmuştu. Yemin ederim, sabahtan beri en az iki kilo verdim. Sanki içimdeki her şey eriyip gitti, diye bağırdı, sesi meydandaki gürültüye karışıp güçsüz kaldı. Ne olur, bir lokantaya girip iki kaşık bir şey atıştırayım. Midem kazınıyor, beynim uyuştu. Arthur'un bu serzenişi, Van Mitten'in yüzünde hafif bir tebessüm oluşturdu. Arthur'un gençlik ateşi ve sabırsızlığı, bu yolculuğa yeni bir renk katıyordu.
O, daha dünya görmemiş, İstanbul gibi kalabalık ve farklı bir şehirde bu denli bir kısıtlamayla karşılaşmamıştı. Onun için yemek yemek, hayatın en temel ihtiyaçlarından biriydi ve bu ihtiyacın bu denli ertelenmesi, kabul edilemezdi. Van Mitten, Arthur'un bu haline rağmen sert bir ses tonuyla ama içten bir gülümsemeyle araya girdi. "Ramazan'da bu şehirde top atılmadan kimse sana bir tas çorba bile vermez, Arthur. Bunu kafana sokak. Müslümanların kutsal ayı bu. Herkes sabırla bekliyor. Biraz daha sabret, iftar vakti yaklaşıyor. Belki de bu bekleme, sonraki yemeği daha da lezzetli yapar, ne dersin?" Van Mitten, bu sözleri söylerken kendi kendine, Rotterdam'daki zengin sofralarını düşünüyordu. Orada ne Ramazan vardı, ne de açlık. Bu yeni deneyim, onu bile düşündürüyordu. Kendi iş ahlakı ve disipliniyle, bu tür bir bekleyişi anlamakta zorlanıyordu, ama bir yandan da bu kültürün derinliğini ve bağlılığını takdir etmekten kendini alamıyordu.